Cityscape Türkiye iki bin on altı fuarında röportajlarımıza devam ediyoruz. Evet, fuar alanında ERA Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Can Ekşioğlu ile beraberiz. Can Bey merhaba. E, fuarı dolaşıyorsunuz, standları geziyorsunuz. E, nasıl izlenimlerinizi ne sizden almak isteriz?
Fuarın daha henüz ilk günü ama oldukça e, hareketli geçiyor. E, özellikle yabancıların e, katılımı e, bu sene e, aslında ilk defa oluyor bu ama bir yabancı fuar için gerçekten heyecan verici. E, bu fuarların tabii artarak devam etmesi lazım. Çünkü bildiğiniz üzere e, yabancıların e, toplam konut alımlarındaki e, payı da oldukça hızlıca artıyor. Bu açıdan çok olumlu görüyorum. İnşallah hafta sonu da artarak devam edeceğini umuyorum.
Evet, e, gayrimenkul sektörünün de fuara ilgisi çok yüksek. E, oldukça fazla stand katılımı olduğunu görüyoruz. Hemen hemen e, markalı konutların hepsi buradalar, değil mi?
Buradalar hem e, Türkiye'den e, önemli projelerin birçoğu burada hem de yurt dışından e, çok katılımcı var. Bu da heyecan verici. Yani Türklerin e, yurt dışında gayrimenkul almaları konusunda da burada oldukça imkanlar var. E, Dubai'de, Katar'da, Abu Dhabi'de, bütün Orta Doğu'da. Biz tabii ERA olarak hem e, Türkiye ofisi hem de ERA'nın Orta Doğu'daki ofisleri aracılığıyla e, bunlara danışmanlık verebiliyoruz, e, aracılık edebiliyoruz. Bu yüzden de bu tür fuarlara e, sık sık katılıyoruz.
Evet. Peki yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çekmek adına ERA olarak ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Şimdi öncelikle tanıtmak lazım. Müte- mütekabiliyet yasası e, yürürlüğe gireli e, beş altı sene oldu. Ama yabancıların çoğunun bundan haberi yok. E, tabii ERA hem Avrupa'da hem Orta Doğu'da ofisleri olduğu için bunun için bizim hazırladığımız broşürler var, bookletler var. Türkiye'de nasıl yatırım yapılır, e, ne şekilde, e, ne tip kanunlar vardır. Özellikle mütekabiliyet yasasını anlatıyoruz, oturma iznini anlatıyoruz. Tabii bu da bir talep yaratıyor zaman içerisinde. Bu yüzden bu yabancı networklerin e, Türkiye'deki önemi çok büyük bu açıdan. Yani biz bir yasa çıkartıyoruz ama düşünüyoruz ki bütün yabancıların bundan haberi oldu. Halbuki kimsenin haberi olmaz eğer siz onlara duyurmazsanız. E, bu açıdan ERA hem Orta Doğu'da hem Avrupa'da e, bu konuyu oldukça duyurdu. E, ve dolaylı ve dolaysız olarak e, talep yarattı. Hem ara, ERA aracılığıyla hem de başkaları aracılığıyla çok talep yarattığımızı düşünüyorum.
Peki Can Bey, e, gayrimenkul sektöründe e, satışların biraz e, rolantiye girdiği söyleniyor. Siz de satışların direkt içerisindesiniz. E, ofislerinizle e, ikinci el e, özellikle değil mi e, satışlar gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, evet.
Nasıl görüyorsunuz piyasayı?
Biraz yavaşladığı doğru. Ee, özellikle bu terör olayları, e, politik konular tabii insanların kafasında bir soru işareti bırakıyor. Daha doğrusu beklemeye yönlendiriyor. Ama e, Türkiye'de şu gerçek var ki e, bir talep var. E, bu çok büyük bir talep. Gerek Türkiye'den olan talep, gerekse E, yabancıların Türkiye'ye olan ilgisi hiçbir zaman eksilmeyecek. Bu yüzden konut üreticilerinin endişelenmesi gereken e, bir konu olduğunu düşünmüyorum. E, satışlar şimdi biraz azalsa da sene içinde artarak bu açığı kapatacaktır. Çünkü dediğim gibi talep e, çok. E, hem nüfus olarak, demografik yapı olarak hane halkının küçülmesi, biliyorsunuz hep konuştuğumuz konular. Her sene Türkiye'de altı yüz bin ile bir milyon arasında yeni konut e, ihtiyacı var e, ve şu anki arz bunu karşılayamıyor. Ama her zaman dediğimiz gibi doğru yerde doğru proje olması lazım.
Ve doğru kitleye proje üretilmesi lazım, değil mi?
Doğru kitleye olması lazım. O yüzden tabii ki bazı projeler başarısız olabilir. Her şey satacak demek değil. Ama gayrimenkul danışmanları da bu konuda önemli bir görev üstleniyorlar. Doğru projeleri, doğru fiyatları e, yönlendirebiliyorlar insanları. E, bu da ERA için önemli bir e, iş kolu, proje, proje pazarlamak.
Ne kadar franchising veriyorsunuz son dönemde de e, bu yönde de e, çalışmalarınız var. Nasıl şu anki portföyünüz e, genişledi mi? Kaç sayıya ulaştınız Türkiye genelinde?
Biz burada e, öncelikle sayıdan çok e, kaliteye bakıyoruz. O açıdan e, e, gelişmemiz şu anda otuz ofis civarındayız. E, çok biraz seçiciyiz e, desem doğru olacak.
Onu evet öğrenmek istiyorum. Era, e, Era Gayrimenkul'ün bir ofisini açmak için nelere sahip olmak gerekiyor? Ne gibi özellikleri olması gerekiyor?
Öncelikle kişinin bir girişimci olması çok önemli. E, bununla ilgili e, biraz altyapısının, isteğinin e, olması ve e, çok çok önemli. Tabii bu bir yatırım, e, gerekli yatırım, e, yatırım içinde bir kapasitesi olması lazım. Bunun dışındaki her şeyi biz verebiliyoruz. E, gerek eğitim olsun, gerek e, danışmanlık olsun. Diğer süreçlerde hep el ele devam ediyoruz. Şu anda sekiz ilde otuz üç tane e, ofisimiz var. Kıbrıs buna dahil. Ee, özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi büyük şehirlerde ve Bursa gibi büyük şehirlerde genişliyoruz. Ee, Bursa, Balıkesir, Düzce, e, Çanakkale e, gibi birçok farklı Aydın e, gibi e, şehirlerde de e, büyümemizi sürdürüyoruz.
Evet, Era uluslararası bir marka. E, yurt dışında da oldukça e, güçlü olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, Türkiye'deki hedefleriniz nedir bu anlamda?
Türkiye'deki hedefimiz en güvenilir e, marka olmak. Çünkü bizim sektörümüzde güven konusu eksik. E, bugün bir e, emlakçıyla kimse görüşmek istemiyor. E, herkes işini doğrudan yapmak istiyor. Bu da sektörümüzdeki güven eksikliğini işaret ediyor. Bu açıdan ERA e, hem kurduğu akademisi ve e, Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte yaptığı sertifika programlarıyla verdiği profesyonel e, eğitimler ve danışmanlıklarla sektördeki bu güven açığını kapatacak. En önemli bizim e, misyonumuz bu.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.